Tamam, gel, görüntüden yana sıkıntı yok. Şey yapabilirsiniz.
Mersin polisi tefecilik ve yağma suçlarını işlediği iddia edilen şahıslara yönelik gerçekleştirdiği şafak operasyonunda dokuz kişiyi gözaltına aldı. İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tefecilik ve yağma suçlarını işleyen şahısları takibe aldı. Uzun süren çalışmalar sonucunda şahıslar ve adresleri belirleyen ekipler bu sabah operasyon için düğmeye bastı. Özel Harekat ve Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinde desteğiyle on dört adrese şafak operasyonu düzenlenirken şahıslar gözaltına alındı. Şüphelilerin adreslerine yapılan aramalarda bir ruhsatsız pompalı tüfek, on mermi, üç senet, müşterilere ait tapu senetleri ile çok sayıda dijital materyal ele geçirildi. Gözaltına alınan şüpheliler işlemleri yapılmak üzere emniyete götürüldü.